Olimpiyat Stadında Hertha Berlin'e konuk oluyor.
90 dakikalık zorlu mücadele başlıyor. Galatasaray'a yürekten başarılar diliyoruz.
Serbest vuruş kullanıyor Galatasaray. Sert şut üstten dışarı gidiyor. Harry Kewell vuruşu yapan futbolcuydu. Bu kez atak geliştiren Pantelic'le Hertha Berlin, kaleci Morgan De Sanctis.
Bir anda kalabalık bir şekilde
Dakika 20, Cassio Lincoln sert şut ve son anda kaleci Drobny. İki güzel hareket önce Lincoln'den ardından görüntüdeki kaleci Drobny'den geldi.
Etkili vuruşlar yapabildiği nokta.
Sert bir şut Brezilyalı'dan, Drobny gole izin vermiyor. O pozisyondan 4 dakika sonra yine Lincoln, yine Drobny.
Lincoln harika bir
Arka arkaya şutlar Lincoln'den ceza sahası dışından.
Müthiş anlar yaşanıyor.
Maça kaptan olarak çıktı Cassio Lincoln. İşte bu vuruşta Drobny mükemmel kurtardı. Bir başka açı bir kez daha izliyoruz. Lincoln'un vuruşu, kalecinin kurtarışı.
Kaldırdı. Geriye doğru
Yine Lincoln, yine aynı mesafe, yine Drobny.
Üçüncü kez maçın
Lincoln bir türlü Drobny'yi mağlup edemedi. Ceza sahası içine girerken Cassio Lincoln yerde kaldı. Maçın hakemi Nicola Rizzoli Lincoln'e sarı kartı gösteriyor. Kendisini aldatmaya yönelik olarak düşündü bu hareketi.
Lincoln. Değişik açılardan izleme
Bir kez daha ekranlara gelecek. Cassio Lincoln sarı kart gördü pozisyonda. İşte Lincoln ceza sahasına girerken yerde kalıyor.
Ve o süre başladı. Bu arada
Maçın hakemi sarı kartını gösterdi. Bu kez Milan Baros deniyor kaleyi. O da 45+1'de bu pozisyondan sonuç alamıyor. Sol kanattan güzel bir orta, iyi kontrol Çek Yıldız'dan. Gecenin iyi isimlerinden bir tanesi Hertha Berlin kalecisi Drobny.
Arda sokuluyor.
Görüntüler ikinci yarıdan. Galatasaray hata girişiyor ceza sahası içi.
Vurdurmuyorlar. Stein vurdurmuyor.
Savunma girdi araya, Milan Baros'la bu ataktan sonuç alamadı Galatasaray. Galatasaray savunması az adamla yakalanıyor. Pantelic ceza sahası içi geriye doğru çıkartıyor. Voronin ardından savunma girdi araya.
Berlin'de Lincoln solunda
Maçta 63. dakika gelişen Galatasaray hata var. Arda aşırtıyor kaleci Drobny.
Tekrar Voronin ceza alanımızda geriye
Hertha Berlin'de öne geçme çabaları ve kaleci Morgan De Sanctis. Müthiş bir kurtarış. Gojko Kaçar sert vurdu. Kaleci De Sanctis gole izin vermedi. Voronin ceza sahası içinde dışarıyı çok iyi gördü. Gojko Kaçar sert şutunda gole izin vermiyor İtalyan kaleci. Dakika 67 Galatasaray hata gelişiyor. Harry Kewell ortalıyor ve karar penaltı. Nicola Rizzoli pozisyon oldukça yakın. İtirazlarını sürdüren Friedrich sarı kart görüyor.
İşte Kewell'ın ortası. Simunic elle müdahale ediyor ve karar penaltı. Bir başka açı. Simunic'in eli açık.
Kewell'ın ortası. Bu pozisyon kritik
Topun gerisindeki isim Milan Baros.
dakikaya girdik.
Daha önce penaltıdan 2 gol kaydetti Milan Baros. Milan Baros ve durum 1-0.
45.000 Türk.
Galatasaray Milan Baros'un penaltıdan kaydettiği golle Hertha Berlin deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Berlin Olimpiyat Stadı'ndaki Türk taraftarlar büyük sevinç yaşıyor bu golden sonra.
Kaleci ve top ayrı köşede.
İşte Çek Yıldız topu ve kaleci Drobny'yi ayrı köşelere gönderiyor. Golden sonra Michal Skibbe oldukça soğukkanlı.
Sevincini böyle yaşıyoruz. TRT1 ekranlarında milyonlar golün sevincini birlikte yaşıyor.
Galatasaray savunmasında açıklar veriyor. Bu dakikadan sonra Hertha Berlin atağında top dışarı gidiyor. Paul Dardai'ye vuruş yapan isimdi. Yine Hertha Berlin atağı var. Son anda çizgi üzerinden Servet çıkarıyor.
Ve Servet'in yerinde müdahalesi.
Tehlikeli bir atak gelişti Galatasaray kalesinde. Dakika 75, köşe vuruşu kullandı Voronin. Kafa vuruşu son anda Morgan De Sanctis. O da gecenin yıldızlarından birisiydi İtalyan kaleci. Birçok pozisyonda Hertha Berlin futbolcularına geçit vermedi.
Voronin kullanıyor. Derinlemesine içeriye.
Bir başka Hertha Berlin atağı var ceza sahası içi. Galatasaray savunması adeta savaşıyor ve kaleci De Sanctis başarılı. Domachowski bu pozisyonda Hertha Berlin'de sonuç alamayan futbolcuydu. Voronin ceza sahası içi vuruş, kaleci De Sanctis.
Domochevski'nin
Maçın hakemi Nicola Rizzoli son düdüğünü çalıyor ve Galatasaray UEFA Kupası'nda bir üst tura yükseliyor.
sevgili seyirciler, Galatasaray.